Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu İremhelvacioglundan muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizinle bölüşüyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Başarılı ve güzel oyuncu güzel tatilinden Instagram hesabında fotolar paylaştı. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.